Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere odamdan sesleniyorum. Bugünkü konumuz nedir? Konumuz dünyanın en uzun ticari havayolu uçuşu. Singapur Hava Yolları bu uçuşu dokuz Kasım iki bin yirmi yılında A üç yüz elli dokuz yüz uçağıyla on sekiz saat kırk, on sekiz saat kırk dakika süren ve, e, on beş bin dört yüz kilometrelik mesafeyi kat ederek gerçekleştirdi. Şimdi bu ve bunun gibi bilgileri gün içerisinde duyuyorsunuz. E, e, eğitim öğretim hayatınızda işitiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Bunları mutlaka referans bilgilerinizle, eski bilgilerinizle ilişkilendirmeniz gerekiyor. İlişkilendirmezseniz ne oluyor? Unutuyorsunuz. İlişkilendirelim hadi, örnek verin sayın hocam. Hemen veriyorum. Doğu batı, e, Türkiye'nin batı ucuyla doğu ucu arasındaki mesafe bin altı yüz elli kilometre. İşte gidilen mesafeyi on beş bin dört yüzü bu mesafeye bin altı yüz elliye böldüğünüzde dokuz kat fark çıkıyor ortaya arkadaşlar. İşte öğrenirseniz lütfen böyle öğrenin.